Suudi Arabistan Kraliyet Ailesi. Bu aile tüm dünyanın en karanlık ve en güçlü ailelerinden biri. Yüz milyarlarca dolarlık servetleri ve tantanalı yaşantıları nedeniyle gündemden hiç düşmüyorlar. Suudi Arabistan kraliyet ailesi içerisinde tam 7000 prens var ve her biri devletin önemli konumlarında yetki sahibi. Kısaca elinizi sallasanız bir Suud prensi ile karşılaşabilirsiniz. Bu prenslerin çoğu ayrı bir sarayda ya da hayal edilemeyecek kadar lüks villalarda yaşıyorlar. Şu anda ülkenin kralı Selman bin Abdülaziz El Suud, 38 çocuğu var ve çocuklarının neredeyse tamamı Amerika, İngiltere, Fransa gibi ülkelerde üniversite eğitimi almış kişiler. Ülkede kral yasama, yürütme ve yargı fonksiyonlarını elinde bulundurmakta, başbakanlık görevini yürütmekte ve Bakanlar Kurulu'na başkanlık etmektedir. Kısaca istediği kişiye istediğini tek bir emriyle yapabilir. Ülkede garip yasaklar var. Mesela uzun yıllar önce sinemalar günaha teşvik ettiği düşüncesiyle kapatıldı. Geçen 10 yıl içinde ise sinema salonları tekrar açıldı, filmlere erkekler ve 9 yaşından küçük kızlar tek girebiliyor. Bu kurallar Cidde, Mekke, Medine gibi turistlerin uğradığı bazı şehirlerde dini kurallar az da olsa hafifletilmiş durumda, ancak ülkenin çoğu şehrinde kadınların pazarda havuç, salatalık gibi sebzelere dokunması bile cinselliği akla getirdiği için kesinlikle yasak. Mahkemelerde ise bir duruşmanın kabul görmesi için iki kadının şahitliği gerekiyor. Geçtiğimiz yıllarda 7 kişinin tecavüzüne uğrayan bir kadın şahit bulamadığı için 200 kırbaç cezasına çarptırılmıştı. Erkekler ise evlilikte 4 kadın alabiliyor. Aynı zamanda kraliyet ailesinin en büyük takıntısı altın ve mücevher. Dünyadaki en pahalı, en değerli her şeyi toplamak gibi bir huyları var. Sadece Prens Elvelid bin Talal 750 milyon dolar değerinde hiç takmadığı takı koleksiyonuna sahip. Genellikle prenslerin arabaları altın ve mücevher kaplı. Londra'da yaşayan 29 yaşındaki Prens Turki bin Abdullah'ın bütün arabaları özel olarak altınla kaplatılmış, neredeyse bütün eşyaları ona özel olarak tasarlanıyor ve hemen hemen hepsi altın kaplama ya da altın renginde. Bu durum dünya için şaşırtıcı, hatta görgüsüzlük olarak algılansa da Suudi kraliyet ailesi içerisinde gayet sıradan bir durum.
Amaç ise en pahalısına, en lüksüne ve en büyüğüne sahip olma tutkusu, kendi aralarında üstünlüklerini bu şekilde gösteriyorlar. Bu zenginliğe rağmen Suudi Arabistan aileleri yoksul ülkelere yardımda dünyada son sırada, yani yardım etmeyi pek sevdikleri söylenemez. Suudi Arabistan'ın neredeyse tamamı çöllerden oluşuyor. Ülke içinde sadece birkaç tane dağ bulunuyor. Bu dağlar genellikle serinlemek isteyen zenginlerin evleriyle dolu. Ülkedeki develer ise ulaşım ve eğlence amaçlı olarak hala kullanılıyorlar. Kadınlar seçme ve seçilme hakkına sahip değiller ve ülkede çalışan nüfusun sadece %5'i kadınlardan oluşuyor ve açlık sınırında olmayan kadınların da çalışması yasak. Tiyatro, heykel, resim ve İslam'a uygun enstrümanların kullanılmadığı müzikler kesinlikle yasak. Bunlardan birini yapmaya kalkmak, kırbaç, hatta ölüm cezasına çarptırılmanıza neden olabilir. Ancak Suudi prens ve prenseslerin eğlenceyi çok sevdikleri, hatta bazılarının resim, müzik gibi alanlarda profesyonelleştikleri biliniyor. Eski krallardan Kral Fehd, caz müziğe o kadar tutkundu ki gittiği ülkelerin en ünlü müzisyenlerine özel konserler verdirtiyordu. Zaten prenslerin çoğu Amerika ve İngiltere'de eğitimlerini tamamlayarak buralara yerleşiyorlar, vakitlerinin çok az bir kısmını Suudi Arabistan'da geçirmeyi tercih ediyorlar. Ailelerin kalabalık olması, binlerce prens ve prensesten oluşması bir tehlike de doğuruyor. Taht kavgaları ve fikir ayrılıkları çoğu zaman kanlı hesaplaşmalarla son buluyor. Halkın din baskısı ve korkuyla sömürüldüğünü savunan ve bu nedenle önemli reformlar yapılması gerektiğini söylediği için Arabistan'a giremeyen Prens Turki bin Bandar, kendisi gibi düşünen birkaç prensle birlikte ortadan kayboldu ve bir daha haber alınamadı. Aynı zamanda Suudi Arabistan, askeri giderlere en çok para harcayan dördüncü ülke. Ondan önce Amerika, Çin ve Rusya geliyor. Arap Yarımadası adı verilen bölgede gerek gördüğünde her ülkeye askeri müdahale yapıyorlar. Bu müdahaleler için gerekli silahları Amerika'dan temin ediyorlar. Özellikle komşuları Yemen bu konuda en muzdarip ülke durumunda. Suudi Arabistan'ın sık sık silahla müdahalelerde bulunduğu Yemen'de on binlerce sivil öldü. Tabii ki bu durumu hiçbir İslam ülkesinin önemsemediği de ortada. Ülke gelirinin %45'i petrolden geliyor, geri kalanının önemli bir bölümü ise hac, umre, dini turizm ve dünyadaki İslami pazardan geliyor. Genellikle çalışan nüfus, dışarıdan göçle gelen işçiler, onun dışında evlerde çalışanlar ise kölelik statüsü taşıyor.
İslam'dan çıkmanın ya da ülke vatandaşı olup başka bir dine inanmanın cezası da ölüm. Suudi Arabistan'daki aile ilişkileri tartışmanın en sıcak konularından biridir. Mesela kızlar ergenlik çağından önce çok küçük yaşlarda evleniyorlar. Bu yüzden birçoğu okuyamıyor. Dahası erken hamilelik sağlıklarını kötü hale getiriyor, bu da çoğu kez ölüme yol açıyor. Kraliyet ailesinden prens ya da prenseslere yasa dayatmaya kral dışında kimsenin gücü yetmediği için prens ve prensesler genellikle özgürlük ve refah içindeler. Bu ülkenin daha bilmediğimiz onlarca karanlık yüzü var. Şimdilik sadece olanları izliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.